Şu zımbırtıyı markete bırakacağım diye yanıma aldım. Buradaki market bu kasaları almıyormuş. Ya az önce kanala bir bakayım dedim ne durumda diye. Çok rüzgar var. üç ay olmuş. Ben son videoyu atalı. Hiç söylemiyorsunuz yeni video at diye. Şöyle küçük bir update yapayım ya. Neler yaptım, neler ettim. Şu kasayı madem öbür markete kadar taşıyacağım. Taşamak. Öncelikle otuz dokuz oldum. Diyoruz burada alkışlar kıyamet. Şak şak şak. Ee, dur ben liste yapmıştım, ona bakayım. Notlar. Şimdi ne yaptım? Küçük ve Kopenhag, Malmö ve Lund turu yaptık. Bayağı keyifli geçti ama yani ondan video çıkarabilecek miyim? Hiç emin değilim. Çünkü çok rastgele çektim. Biraz hakikaten, e, tatil gibi olduğu için çok zorlayamadım çekim için. Sonrasında hemen o tatilin sonrasında doğum günümde Limp Bizkit konserine gittim. Gözlüklerimi kaybettim. Ne? Gözlüğüm gitti.
Yep, that's me.
Konserde hem gözlüğümü kaybettim ve kırıldı. Sonrasında da e, telefonumu kırdım. Moshpit'te. Moshpit ne diye soranlar için de. Ama konser çok güzeldi. İyi ki de gitmişim. Böyle bir ergenliğimin bir küçük, e, tatminini yaşadım diyebilirim.
Ve gözlüğüm. Nee, nee, nee. Ich hab meine Brille gefunden.
Ach, scheiße.
Ya. Videonun sonundan, en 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 sonundan bu bilgiyi vermek için araya giriyorum. Ben birkaç yıl önce spora başlayıp small'dan medium'a geçmiştim. Bütün small eşyalarım, artık giymediğim ne var ne yok, iki büyük torba kıyafeti bit pazarına götürüp tezgah açıp satıyorum. Sırf o bit pazarı tezgahı videosu için bile sizi kanalı takip etmeyi bekliyorum arkadaşlar. Şimdi siz kaldığınız yerden devam. Ben etrafı çekeceğim. Evet, hallettik. Ee, kasayı verdim. Ama yani ofiste de bundan on tane falan var. Tek tek bunları getirmem gerekecek şimdi. Her gün iş çıkışı yürüyüp buraya bunları getirmem lazım ikişer üçer. Neyse, ne diyordum? Keşke kamerayı açmadan önce listeme baksaymışım. Dediğim gibi kuzeyi gezdik. Konsere gittik Hamburg'da. Ee, şimdi onlara bir çek atalım. otuz dokuz oldum. Gözlüğüm ve telefonum kırıldı. Onu da söylemiştim. Aa bak, yeni gözlük aldım. Şöyle. Bir değişiklik yok fark ettiyseniz, aynısı ama üzerine çat güneş gözlüğü takılıyor. Ekstra bir de buna para verdim. Şımarıklık yapıp. Ama güzel oldu. Numaralı güneş gözlüğüm var yani artık. Sonra güzel bir kamera videosu çektim. Efendim hoş geldiniz. Ee, hatta onun storiesini de atmıştım. Ee, ama sonra onu editleyemedim. Orada işte tatile çıktık. Sonrasında darbe oldu, marbe oldu Türkiye'de, bir şeyler oldu. Çok keyif kalmadı. O öyle yarım kaldı ama onu da yapacağım. Başladım ee, yeniden hareketlenmeye. Ee, o fena olmadı. Zaten kamera videosunu da çok sordunuz. Bana hep soruyorsunuz. Ne kamera kullanıyorsun, neyle çekelim, YouTube'u nasıl başlayalım falan diye. Tam olarak onunla ilgili küçük bir video çektim. Öyle bir böyle şey bir video değil. Ee, kalabalık, nasıl diyeyim. Dolu dolu bir video değil ama küçük bir özet geçtim aslında. Ben ne yapıyorum, nasıl başladım, nasıl devam edebilirim diye. Kanala abone olursanız zaten e, videodan da haberdar olursunuz.
Ee, videoların altlarına arkadaşlar affiliate linkleri hazırladım. Affiliate. Ee, bu kamera malzemelerini falan gerçekten soranlar oldu. Onlar için ee, tıkladığınızda bana da para kazandırabileceğiniz linklerden ekledim. Nedenini bile bilmiyorum. Öyle bir influencerlık seviyesi. Ee, tıklayıp bakabilirsiniz, inceleyebilirsiniz neler kullanıyormuşum. Ee, dediğim gibi videoda da zaten göreceksiniz. Aynı şekilde reklamdır. Bunu da Almanya'da muhakkak belirtmek gerekiyormuş. Şeyi de güncelleyeceğim. Ee, alttaki metninde de reklamdır gibi bir şey yazmam gerekiyor. Yazacağım onu. Efendime söyleyeyim. Ee, bak şimdi baktım listeye, yine unuttum ya. Ben esas neyi söylemedim? Biz yeni ev tuttuk. dokuz yıl sonra Almanya'da e, iki artı bir eve çıkıyoruz. bir artı birlerden sonra ilk iki artı bir evimiz. Gerçekten sonunda küçük bir e, odam, küçük bir çalışma odam, küçük bir stüdyom olacak. Stüdyomuz tabii ki de yani. E, tek başıma çıkmadığım için. Öyle, ona heyecanlıyım. Plan yapıyorum şimdiden. ChatGPT ile odayı falan tasarlamaya çalışıyorum. Bakalım nasıl bir şey olacak. Tabii bir yandan da e, bir tane taşınma videosu da çekmek istiyorum. E, umuyorum ki güzel böyle bir timelapse'li falan keyifli bir video da olacaktır. Ona da hazırlanıyorum bir yandan. Ee, onun dışında arkadaşlar çok daha önemli bir şey var. Cilt bakımına başladım. Malum otuz dokuz oldum. Ee, yaşım geldi. Kırışıklık yaşım. Onu artık şey yapmam gerekiyor. Ee, bir düzene sokmam gerekiyor cildimi. Şey yapmaya başladım. Gece yatmadan yüzümü yıkıyorum özel sabunumla. Sonracığıma efendim yatma gece kremimi kullanıyorum. Sonra sabah kalkıyorum, yüzümü yıkıyorum, gündüz kremimi sürüyorum evden çıkmadan muhakkak. Öyle bir şeye giriştim. Hadi bakalım. Nasıl, belli oluyor mu? Parlıyor muyum? Şöyle.
Oh yeah.
Başka ne yaptım? Spora başladım.
Yine e, bu sefer otuz dokuzla ilgili değil. Bir süredir sakatlıktan falan bir türlü başlayamıyordum. Çok fazla sorun çıkarıyordu. Gövdem yine yaşla ilgiliymiş. Hay Allah. İşte ama bu ara böyle daha kontrollü bir şekilde başladım. Hatta haftada üçe dörde falan çıkarttım. Çok güzel gidiyor. Bayağı işte bir üç beş kilo da verdim. Böyle biraz da keyfim yerine geldi açıkçası. Aslında iki tane daha video çektim. O arada biri bir bisiklet videosu. Ee, bu kamerayı bisiklete bağladım. Onunla bir deneme yaptım. Çok başarılı olmadı ama onu çözebilecek gibiyim. Sadece e, yeni bir bisiklete ihtiyacım olduğunu <laughs> fark ettim. Kamerayla ilgili değilmiş sorunum. E, dolayısıyla yaz için bisiklet alınca umuyorum ki e, güzel bisikletle gezme videoları da çekeceğim. E, onun dışında dolunay videosu çekmeye çalıştım bir tane. Yani günlerce uğraşıp çekemedim. Şu kamerama bir tane adaptör aldım. Eski Canon lensimi kullanmak için. Ben de bugün baktım e, dolunay var. Dedim hadi çıkayım biraz çekim yapayım. E, tabii bakıyoruz. Eksi bir diyor. Yani hissedilen eksi beş falan. Bayağı da rüzgar var. Dondum ya. Soruyorsunuz niye vlog çekmiyorsun, niye bir şey yapmıyorsun diye. E hava bok gibi. Hava bok gibi. Yangın var. Efendim sonracığıma bir şey daha vardı, çok önemli, bir saniye. Şu an iyi kötü hafif hava aydınlık, güneşli gibi ama hava on derece. Geçen Berlin'de bir yaz geldi. Bir iki günlüğüne. Hava yirmi sekiz dereceye çıktı. bir Mayıs'ta yirmi sekiz dereceydi. Hatta botumuzu şişirip e, suya indik. Suda biraz gezdik arkadaşlarla. Küreklerden biri kırılmıştı gerçi. <laughs> Tek kürekle şey yapmaya çalıştık. Botu yönlendirmeye çalıştık ama işte suyun ortasında takılıp müzik dinleyip biraz keyif yaptık. İçkimizi yudumladık falan. Şimdi yeni kürek alacağım. Bu yaz bolca botla gezmek istiyoruz. Fakat sorun ne? Biraz önce haberlerde okudum. Hava tekrar eksilere iniyormuş. Bakın bugün e, Mayıs'ın yedisi. Ben bu videoyu ne zaman paylaşırım bilmiyorum ama Mayıs'ın yedisi diyor. Diyor ki haberler, hava eksilere inecek diyor. Yani gelmiyor yaz ama geldiğinde umuyorum ki güzel olacak. Ve son bir konum kalmıştı.
Baktım başka bir şey kalmamış. Bu sıralama içinde ya şu görüntüler ne güzelmiş, şu videoyu sen niye yapmadın, yapsana diyeceğiniz bir şey olursa lütfen yorumlara şey yapın. Ee, hangisinden başlayacağımı bilemiyorum artık. O kadar çok şey çekip bu aralar editlemedim ki neresinden başlayacağımı bilmiyorum. Bir zahmet yardımcı olursanız e, berhudar olurum efendim. Onun dışında da ne yapıyorduk? Videoyu like'lıyorduk. Ee, yorum şeyini söyledim. Kanalı hala takip etmediyseniz bu noktaya kadar gelip artık o da sizin ayıbınızdır. Hemen takip ediyorsunuz. Çok yakın zamanda görüşmek üzere. Ne anlatıyorsun lan? Peki bu dükkanın içi böcek olmuyor mu ya? Buralara kadar yeşillikleri basmışlar, asmaları. Çok böcek yapar, olmaz.